Ne yaptılar? Diyanet İşleri Başkanı'nın altında bir tane Mercedes varmış. üç yüz otuz bin liralık Mercedes. Bunların hepsinin altında var. Bunların çocukları İngiltere'de, Kıbrıs'ta okuyor. Değerli kardeşlerim, ve günlerce Diyanet Başkanlığı makamını yıpratmaya çalıştılar. Tabii Diyanet İşleri Başkanımız da bunu iade etti. Haberim olsa ben şahsen sakın böyle bir şey yapma derdim. Ve kanıma dokundu. Ve Sayın Başkan dedim, ben Cumhurbaşkanlığı makamındaki zırhlı Mercedeslerden bir tanesini ben o makama tahsis edeceğim dedim. Ve o makama tahsis ettik. Şimdi çıkmış Bahçeli ne diyor? Ya istifa et, ya bu arabayı iade et. Sen kimsin ya? Önce haddini bil. Önce haddini bil.